Üretmeyen tükenir. Ekonominin temeli üretimdir. Dünya kurulduğu günden bu yana değişmeyen kanun, üretmeyen tükenir kanunudur. Dünyanın en gelişmiş ülkelerine baktığımızda, ekonomik anlamda en iyi seviyede olan ülkelerine baktığımızda, bu ülkelerin adalet, demokrasi, hukukun üstünlüğü, insan hakları gibi konularda da dünyadaki en gelişmiş ülkeler olduğunu, ilk 10, ilk 20 ülke arasında olduklarını görürüz. Bu asla bir tesadüf değildir. Adalet, demokrasi, hukukun üstünlüğü, insan hakları, emeğe saygı konusunda gelişmemiş ülkelere sermaye yatırım yapmaz. Dolayısıyla adaleti, demokrasi, hukukun üstünlüğünü, insana, insan haklarına, emeğe saygıyı esas alan bir yönetim oluşturamadığınızda o ülkelerde ekonomiyi düzeltemezsiniz. Ekonomi yalnızca sayılardan ibaret bir bilim dalı değildir.